Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Deniz M S Rayman. Bugün yine karşınızdayız ama e, video olarak e, ilkbahar sezonunun tanıtımını yapmak için e, birlikteyiz. Arkadaşlar e, Zula Pass'ten üç yüz artı yüz yani dört yüz yıldızlık seçeneği e, yirmi dokuz bin dokuz yüzlük seçeneği aldık ve e, gelen ödülleri görüyorsunuz. otuz beşe kadar geldik. Bundan sonrası da artık her gün karşınızda oynarken gelecek olan e, e, yıldızlarla diyelim alabileceğimiz bir şey e, sonuçlar olacak. En son yüzüncü levelde e, bir adet ark garantili kral deste, bir adet de kral deste veriyor. Yani bu, bu sezonun en yani ilkbahar sezonu gerçekten güzel bir sezon olduğunu düşünüyorum. Katılırsınız katılmazsınız tabii ki saygı duyuyorum. Ama e, şunu söyleyeyim. Gayet başarılı bulduğumu söylemem gerekiyor. Önce buradaki ödülleri alıyoruz. Şimdi Zula Pass'in ödüllerini alalım. Kral desteği elli, ilkbahar jetonu, eldiven, on bin Zula parası, beş bin materyal, yüz elli krom, yine kral deste, iki yüz elli krom, beş bin kral destelerimiz artıyor. Ne çıkacak? Canlı yayındayken merak eden arkadaşlar takipte kalırsa izleyip hep birlikte göreceğiz neler çıkacağını. Sadece bunlardan değil, yirmi beş tane de general kasamız var. Bakalım onlardan ne çıkacak? Açıkçası ben de merak ediyor değilim. Yani merak etmiyor değilim, pardon. <laughs> Harca kazanda ne var bakalım. Evet, jeton bölümüne girelim. Jeton bölümüne girelim. yüz kırk ilkbahar jetonumuz var. Süper sınırsız ilkbahar kasası iki yüz elli. Ne veriyormuş? Bunu bilemiyoruz tabii. Denememiz lazım. iki yüz elli jetona ulaştığımızda bunu da deneyeceğiz. İlkbahar karakter kasası, ona gerek yok. Çanakkale jetonumuz dört yüz kırk adet var. Ee, Tommy Gun'ı almaya alacak kadar biriktiremedik. Gelibolu kasası iki yüz. Çanakkale karakter bu gerekli değil. Örümcek eldiveni gerekli. iki kere dört yüz yapar. Bir. Harcayalım onları, yapacak bir şey yok.
sekiz adet. Bir daha alalım. Bir panter eldiven kasası alalım. Bir kasayı alalım. Bir de bu kasayı alalım. İlkbahar rekabet kasasında neler varmış? Bunları alalım, canlı yayında bakacağız. Merak ediyorsanız abone olmayı unutmayın. Canlı yayın başladığı anda hep birlikte göreceksiniz. Şöyle göstereyim kasalarımızı. Canlı yayında açacağımız kasalar. Bu arada materyallere bakalım. Maşallah. Ee, kasalara bakalım. Gördüğünüz gibi yirmi beş general kasası, on altı Gelibolu kasası, beş Battle Royale kasası ve diğer üç adet ilkbahar rekabet kasası. Destelerimiz dört adet kral deste. Materyalleri zaten gördüğünüz gibi. Bunların hepsini canlı yayında açacağız. Belki bir sürprizimiz olur. Ee, bilen arkadaşlara hani silah hediyesi gibi bir şey düşünebilirim. Ama bunların hepsini öğrenmek için yarın akşam, yani yarın akşam demeyeyim, tabii bu akşam olmuş olacak. Bu akşam saat yirmi bir otuzdan itibarenki yayınımı zili açarak kaçırmayın diyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.